Kesinlikle konu namussuzlukları yargılamak yerine namussuzlukları açıklayan insanları yargılamanın namussuzluk olması. Dünya tarihinde ve günümüzde de nice dürüst olan insanlar, namussuz olan insanların namussuzluklarını açıkladıklarından dolayı yargılanabilmişler. Mesela bir Mahatma Gandhi kendi toplumunda yargılanmış. Nelson Mandela kendi toplumunda yargılanmış. Ya bir İskilipli Atıf, Said Nursi kendi toplumunda yargılanabilmiş, cezalandırılmış kendince. Ve dünyada nice mazlum olan insanlar yargılanarak öldürülmüşler. Kimileri ise yargılanmadan öldürülmüşler. Kimileri hem öldürülmüşler hem de cesetleri bile imha edilmiş. Kimileri işkenceyle öldürülmüş. Hatta bazı cinayetlerde, bazı yargılamalarda hakimin kendisi işkenceye katılmış. Askeriyede Ümit Akdağ'ın açıklamasına göre işkence yapan hakimden bahsedilir. Ve İncil'de Pavlos'un yargılamasını yapan hakime Pavlos'un bir tepkisi veya kısmen hakareti nedeniyle hakim tarafından dövdürüldüğü aktarılır. Ve bu konuda özellikle nice faili meçhul iddialı, mezarı meçhul olan cinayetleri açığa çıkartabilmek için belli bir çaba oluşturan insanları yargılayan namussuz sistem kendisinin öz kınamasını, öz eleştiri demiyorum, hani eleştiri hafif, bir cinayeti örten bir yargı eleştiri değil, kınamayı, hatta ciddi oranda cezalandırılmayı hak eder. Nasıl ki 1980 hakimlerinden bir tanesi kendi aleyhinde bir dava açabildiyse, kendisini mahkemeye verebildiyse, eğer bu konuda namuslu olmayı isteyen ve geçmiş namussuzluklarından arınmayı isteyen hakimler olursa, öncelikle yaptıkları namussuzlukları itiraf ederek bu işe başlamak zorundadırlar. Çünkü eğer bir toplumda zulüm varsa, darbeciler varsa, mezarı meçhul cinayetler varsa, bu cinayetlerin, zorbalıkların, yolsuzlukların üzeri mahkeme tarafından örtülüyorsa, bu işin failleri devleti yöneticiler, devleti yönetenler tarafından gerçekleştirilen bir cinayet olduğu belirebiliyorsa bu işin failleri, bundan dolayı mahkeme örtülüyor. Fakat bir gariban, bir çocuk, bir köylü provokasyona alet edilmiş bir psikiyatri alanında bir bozukluğu olan bir kişi ise o kişinin öldürülmesine varıncaya kadar yargı harekete geçiyorsa, bu konudaki namussuzluğu artık gidermek için namus sahiplerinin çabalaması ve bu kişilerin kendi namussuzluklarını artık düzeltmeye çalışmaları gerekli. Namussuzluğu açığa çıkartanları yargılayıp namussuzluğu işleyenleri yargılamayan namussuz bir yargının ve yargıçların vicdan öncelikli olmak üzere yargılanmaları gerekli. Siz dürüst değilsiniz. Mustafa Kemal Makedonya Mason Locası'na bağlı değil midir? Ali Şükrü Bey cinayetinin, Kubilay'ın ve Dersim'in sorumlusu değil midir? Birinci Meclisi Lozan'daki kirli ittifak nedeniyle feshettirip yerine kendi adamlarını yerleştiren değil midir? Mustafa Kemal yerine Mücteba Cemal diye bir kişi eğer bu devlete hakim olsaydı, Mustafa Kemal'i düşman olarak tanıtsaydı, onun maaşını aldığınızdan dolayı bu defa siz onun tarafında mı olacaktınız? Doğruları bulmanın yegane yolu o doğrulardan dolayı bir çıkar sahibi olmamaktır. Sen nerenin memuruysan, nereden besleniyor ve nerenin maaşını alıyor isen, orası için ötücülük yaparsın. Fakat eğer sen dürüst isen, gerektiğinde kendi tepkini karşılığında ciddi bir zorluk bile olsa ortaya koyar olursun. Ve yapılması gereken budur. Dürüst bir hukuk sistemi ve hukukçu oluşturabilmek. Ve bu konuda eğer geçmişte işlenen nice faili meçhul, mezarı meçhul olarak bilinen olumsuzluklar eğer açığa çıkartılacaksa gayet samimi bir tarzda bu konuda gerekenin yargı tarafından yapılması gerekir. Yargının Mustafa Kemal'i ve Teşkilat-ı Mahsusa'yı yargılaması gerekli. Makedonya Mason locasını sorgulaması gerekli. Örtülü ödeneği, MGSB'yi, Özel Harp Dairesi'ni ve kirli bağlantıları, iç içe örgütleri sorgulaması gerekli. Hala da mezarı meçhul olan insanların mezarlarını ve bu insanları bu duruma düşürenleri sorgulaması gerekli. Dürüst bir tarzda kendisini sorgulaması gerekli. Ne olursa olsun insanları yargılarken kendi çıkarını öncelememesi gerekli. Ve dürüst bir yargıcının şunu bilmesi gerekli ki dürüstlük mahkemede olmaz. Hiçbir tane yargıç Kendisini sınırlayan bir rejime bağlı olduğu sürece dürüst olamaz. Ne bu rejimde, Kemalizmde, ne bir komünist rejimde, ne bir Amerikancı rejimde, ne bir Avrupacı rejimde, hiçbir rejimde bir hukukçu devletin sınırları içerisinde iş gördükçe dürüst olamaz. Bindiği dalı kesemez. Rejimin kurucusunu, sürdürücüsünü yargılayamaz. Devlet yetkililerinin karıştığı cinayetleri sorgulayamaz. Garibanı cezalandırırken merkezi birimleri ise cezalandıramaz. Ve yegane dürüst hukukçuluk doğruları söylerken herhangi bir çıkar sahibi olmamaktır. Hakim olmayalım mı? Savcı olmayalım mı? Avukat olmayalım mı? Eğer derdiniz tamamen dürüstlüğü hedeflemekse olmayın. Fakat eğer derdiniz bazen dürüst bazen çıkarcı olmaksa yolunuz açık. Dürüstlük dileğiyle.